Selamlar sevgili arkadaşlar. Szymanski serimizin üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. Konferansın ilk maçı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Orta sahada Mert Hakan Yandaş'ın rolünde oynayacağız bakalım. Mert Hakan abimizle karakterliğimizi arttıracağız. Szymanski kariyeri olarak konferans liginde muhtemelen gruplardan çıkarız diye düşünüyorum. Çıkar mıyız hocam?
İnşallah hocam.
Çıkarız lan. Çıkamayız.
Finali görmemiz lazım hocam.
İleri görüşlülük yüksek. Mesela Szymanski Fenerbahçe'ye gelmeden, geldikten bir dakika önce ben e, hatta bir dakika sonra daha doğrusu Szymanski Fenerbahçe'ye gelecek demiştim. Zaten bir dakika önce Szymanski Fenerbahçe'ye imza atmıştı. Yani öyle ileri görüşlüğe sahip. Bak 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 pasları kes. Dzeko, Emre, Emre Mor mu? Anam? Yaşıyor mu lan bu?
Well, I'm looking forward to this one, Derek.
Evet.
It's so important that you get off to a good start.
Neydi lan bu ismin? Takımın ismi Northland miydi? Neydi abi?
So let's hope both sides go for the win here and we get an
Aynen.
İsmini hatırlamıyorum arkadaşlar.
exciting match.
<laughs> Kusura bakmayın. Northland, Northland. İlk maç önce zaten eleyeceğiz, gideceğiz. Baskı yaparken adamın ismini okuyamıyorum. Hadi lan. Hocam arkadan çocuk yapacaklar ama alamadı bir türlü.
Schjelderup mu? <laughs>
Well, it's a back four, a narrow midfield three and a very disconnected front three.
Igran, Milatsen, Nagalo.
But if the midfield players give good support to the central striker, this four three three system could work really well today.
Hadi hocam hadi. Oh mis gibi. Ferdi aldı şimdi. Ferdi önünden de açtı. Ferdi arapasını gönderir mi? Emre gö... Allah canını almasın Emre. Manken kızlar olsa iyi arapası atarsın. Ben olsam atamıyorum.
Yeah, the same formation and the same sort of game plan.
Terbiyesiz. Kaleciyi baskı yaptık hocam.
So this will all be about which individuals can get the better of their opponent.
İndirir mi? İndiremedi. Ahmet indir hocam.
This will be a tough battle.
O da milli takıma çağrılmış. Dzeko mükemmel pas. Szymanski gol. Szymanski gol. Szymanski Polonyalıdır. Kendisi yirmi dört yaşına mıydı lan? Genç bir arkadaşımız.
yirmi yirmi.
Ben mafya babası gibi video çekiyorum ama ne alaka bilmiyorum. Evet, ilk golümüzü attık. Yeter abi, bir hemen ikiyi de çakalım. Szymanski karşımızda Çorum F K'dan daha dandik bir takımla oynuyoruz. Szymanski uzaklardan. Allah canımı almasın. Konferansta ilk golümü atmışım vardı ilk maçımda ya.
Well, it wasn't quite the finish he was looking for.
Kim lan?
He just couldn't quite keep it on target.
Gerçekte yedi attılar geçen.
O zaman yedi atıyoruz abi. Ayıp ettin ya. Niye biz atamaz mıyız?
<laughs> Değil ama <clears throat> Northland'e yedi attı.
He, Northland atmış la. Ben de diyorum Fener ne ara yedi attı. üç sıfır mı yendi? dört sıfır mı?
dört sıfır yani.
Alırız be hocam. Freze. Freze. Prezidente gibi. Geko at abi arapasını gönder. Göndereceksin ne? Alo. Çekti Szymanski şimdi uzaklardan denedi. At lan at. At oğlum. At lan orta aç. Anan avradını. Ya İlla bana atmadılar abi. Fred attı golü. Ben takımda uyumsuzluğu istiyorum. Ben ben beğenmedim. Ben golü ben olamadım yani. elli üç numara aslında e,
O sevinci yapmayacağım ben. <laughs>
elli üç numara nereydi hocam Türkiye'de? Giresun muydu?
Olmadı.
Giresun'du sanırım ya. Giresun'du, Giresun'du. Ha, güzel bir ara pası Dzeko, hayır. Ya, Rize.
Hocam yaklaşmışsın, Rize'ymiş.
Şimdi ha, Rize doğru.
<laughs>
Şimdi Szymanski'nin e, öz dayısı değil de bunun bir üvey vaftiz bir dayısı var. O Giresunlu olduğu için elli üç numarayı giyiyor. O yüzden aman pardon işte Giresunlu olduğu için elli üç numarayı giyiyor.
Ama Rize. Ama
Szymanski de Türkiye'yi bilmediği için elli üç numarayı giymiş. Yoksa Rize'yi giyerdi. Takım arkadaşlarına pas verdi İsmail Hoca, puanım artıyor. Allah Allah. Hocamızın gözünde bir taneyiz, bir taneyiz. Emre at kardeşim, atla atla. Verdi mükemmel pas. Szymanski çekti onu da Szymanski. Szymanski vurdu. Allah, kaleci de kaleci olsa sana satayım. Pepe Reina çakması.
aynen.
Oo, İsmail Hoca'ya benzetmişler.
Well, the way he's playing, he's surely going to get his second goal soon here.
Vallahi bak benzetmiş. Aa, ben kullanıyormuşum. Vur lan oradan. Ha vur. Eşek Fred vurdu, gol. Kaleci zaten ne atsan ya abi, maçın adamı ben olacaktım.
Evet bugün senin üstüne çıktı hocam olay.
Hadi ya. Bu niye droplaşmaya başladı? Bak belli bir saatten sonra droplaşıyor F C. O kadar para verdik kardeşim, neredesin? Svensson. Ulan bu Svensson Türkiye Ligi'nden gelmiş miydi ya? Aldık onu.
İnşallah Sivas ondur hocam.
At, Allah canını almasın. İlk yarı bitti. Maske görüyorsun. Kaypak kaypak yürüyoruz anasını satayım. Maç almışız zaten. Saat bir galibiyetin ardından dokuz nokta sekiz oynuyoruz. Bunun bir tık ilerisi on nokta sıfır. Onun bir tık ilerisi yok, öyle bir dünyada yok.
Adamısın hocam.
Maçın adamı mıyız? Allah. Maçın içindeyiz hocam. Kayayım mı? Ananı kayamıyorum biliyor musun bunu hani şey olarak. Adamın ayağına kırayım diyorsun, olmuyor.
En güzeli PES'teydi hocam.
Szymanski, Szymanski açtı ayağından topu. Szymanski, Szymanski plaseyi vurdu. Kaleci bir bize mi kalecilik yaptı şimdi? Ne oldu?
Offside mi verdi, ne oldu lan?
Eee Dzeko'ya offside verdi de. Offside miydi bilmiyorum de. Kale...
Pas ataydın keşke.
Yok hocam, biz, bizim kitabımızda pas atmak yok hocam. Ananı satayım. Da güzel vurdum ha, ayağıma oturdu. Ayağıma oturdu. Son iki dakika daha oynayıp çıkıyorum. on nokta sıfır yapıyorum. Bak şimdi izle. Gol geldi. Gol geldi. Çakma Pepe Reina'ya atlıyorum. Ferdi indirdi topu. Fred. Oo, Fred mükemmel indirdi. Şimdi önüm boş. Önüm boş. Önüm boş. Aşağıda çektim. Plaseyi vurdum. Oldu hocam ya. Az da vurdum ya. İsmail Hoca ilk yarıdan önce kapkaraydı. Ne oldu? Biraz açıldı. Oğlum titreme lan. Maç sonunda isim bile diyorum ha. üç sıfır mı?
Tatmin et. Ben çıktıktan sonra olmadı yani. İlla ki ben oynayacağım. Evet, ikinci maça geçeceğiz. Ee, ikinci maçta da ben bir üç sıfırlık skor bekliyorum. Rahat. Antalya'yı falan geç. Hatta oynamayacağım hocam. Hatta oynamıyorum hocam. Lan kadro dışı bırak şimdi. Antalya'yı geçelim. Antalya maçı benim bana göre değil ya. Antalya beni tutuyor.
Sünnet hocam.
Şimdi neden tutuyor diye soran arkadaşlar olur. Polonyalı olduğum için Antalya'da da pek çok Rus arkadaş var. O yüzden ben pek görüşmek istemiyorum ya. O yüzden böyleyiz. Evet, İstanbulspor maçına giderim İstanbul'da. Yani çok da uzak memleket değil İstanbul. Ha, iki bir yendik Ceko at. Benim sayemde. Rize'yi de Galatasaray yenmiş. Puan durumunda sonuç ne? Bu arada birinciydik herhalde. Puan ilerliyor. Başakşehir kariyerinde na galibiyet ilerliyor. <laughs> Oo, bu ne lan?
Turgutay'ın suçu hocam.
Apoel'le mi oynayacağız? O nasıl bir Apoel lan o?
İki grupta yanlış yapıyor.
Hangisini yapmışlar acaba? Grupta öyle bir takımın şeyini yapmamış olabilir abi.
Biri
Ülkesi olmayabilir. Hangi takım yok?
hemen bakıyorum.
Bakayım mı? Sonuca geçelim de. Kim abi? Kulüp Brugge değil lan.
Yok değil.
Oğlum Ludogorets var. Northland var. Spartak Trnava var bir de.
Evet, Tırnava yok.
Trnava mı yok? Emin misin? Bakayım.
Ludogorets vardır herhalde.
Puan durumuna bakalım.
İkisi de yokmuş.
Allah'tan Northland var.
Aynen. Ludogorets, Spartak Tırnava oyunda yok.
Hani Apoel daha zor değil mi lan diğerlerinden? Hocam ilk Sirius kim acaba ya? Belki çakmasıdır. Şimdi telif haklarını alamamış diyeceğim. Hani kaç lira olabilir ki? Kaç lira olabilir hocam? Şu A harfine kaç... <laughs> Excel'in tipi gibi. <laughs> Evet, ikinci maça çıkıyoruz. İkinci maçta hani üç gol bekliyorum. Apoel mi? Hmm. Tam sıkıntılı şeylerde sıkıntılı maç. En az bir boş bölmem verdi. Kişiliğinde bir boş bölmem var diye. Kızlara karakter verdik beyler. İlk yedik. <laughs> Evet, ikinci maçı çıkıyoruz. İnşallah F C yirmi dört izin verirse tabii ki. Gelir mi? Ya hocam şuraya müzik koymayın. Bari kapattırın ya. Bana boş boşuna edit yaptırıyorsunuz ya. Evet, selamlar. At abi at. Dzeko at at at. Dzeko at. Şımarmış futbolcu hareketi. Allahümme salli ala. Az farkla dışarı. Az farkla dışarı. Nefis şut.
Biraz yüksekten gitti hocam.
Biraz yükseğe lan. Ne yükseği hocam? Nefis şut çekmedim mi? Türk spikerlerin hani taraflı tutumu.
yirmi metre aşağıdan gitseydi gol olurdu
Mert Hakan şimdi
Really well last time out, but
hocam.
szymanski.
something has to give here today.
szymanski onu da geçti driblingde.
I'm looking forward to this one. It should be a great contest.
szymanski. szymanski uzak. Ne yaptım lan? Yanlış hareket çektim. İyi de yaptım ha. Ha? Ha? Ne oldu?
Ha.
Faul pikli geliyor. Dur. Hocam. Hocam denk getiremiyorum. Ulan adamın şarap çanağına <laughs> vuracağız şimdi ya. Ne oldu? Gol mü oldu? Oğlum top çok yavaş gidiyor ya. Vallahi vuramadım yani. Neden vuramadığımı gördünüz. Oyunun saçmalıkları. Sektirdi topu. Şimdi. Lan Fred ayağımdan top çalıyor. Lan. Allah. Fred'in suçu hep. Fred'in suçu. Lan buraya Fred. Lan buraya. Niye kaymıyor? Fred'i sakatlayacağım belki.
Kendi adamına kayamıyorsun demek.
Vay arkadaş ya. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Szymanski. Çekti szymanski. Onu da çeker.
Finisher, he has everything a good goal scorer needs: composure, technique and awareness.
szymanski. Hareketleri kes. szymanski. Onu da çekti.
He will certainly need to be tightly marked today.
Oy. Bir plase atacağım artık. Ah be ah be hocam. Neyse sıfır sıfır yani bir gol atalım, ne diyorsun? Atayım mı? At lan. Zaman oynuyor hocam ya. Dzeko indirdin onu, adamsın Dzeko. Dzeko indirdin.
Faul yok mu hocam?
Ne faulü lan? Ne faulü? Faulle oynuyoruz, ne faulü? At pası Dzeko. Çekti szymanski. szymanski. Pas vermiyor szymanski. Fred'e bir pas verdim. Yani ayağımdan almıştı da pas da işte. szymanski. szymanski. Çek.
İlla uzaktan atacağım diyorsun yani.
szymanski vurdu. Allah canım. Short çıksın ya. <laughs> Bize de ekmek çıksın oğlum, Allah Allah.
Tamamen şu <laughs> ekmeğimizin peşindeyiz ya.
Bize de ekmek çıksın. altı nokta iki oynuyoruz ha. Hadi abi hadi. Hiç. Kim o? Ferdi aldık. Ferdi. Ya top full bizde oynanıyor. At hocam at. Emre. At hocam Fred. Bak Fred bilerek atmıyor. Bak Fred'le larımız var ha. szymanski çekti. Çekti. szymanski top ayağında. Şimdi szymanski aşağı doğru çekti. szymanski yukarı doğru çekti. Çekiyor maşallah. Zikir çeker gibi çekiyor da kaybettik ya.
Abdullah öyle.
Allah'tan ben aldı yoksa. Hoca çok kızardı. szymanski sarı boş mu?
Pas pas hocam.
Ne pası lan? Bizde pas olmaz. szymanski uzaklardan denedi. Az farkla savunma. <laughs>
Tabii tabii hocam.
Oğlum az daha gol oluyordu. Ferdi at. Ferdi at. szymanski şimdi aldı. szymanski ayaklarının hareketine, bilek hareketlerine çok uygun şekilde sıçma atarım reisim. szymanski çekti onu da. szymanski, szymanski uzaklardan denedi. Allah canını almasın. Hocam bu maçta gol olmaz şeyim oynandı. Ara sahnelerde bir hızlı geçse. Belki ben shorts atacağım, göstereceğim. Hadi abi. Hadi atalım bitirelim ya. Çok oynadık. szymanski çekti. Bundan sonra paslı oynayacağım. Şimdi szymanski, szymanski, szymanski onu da Allah canına. Adamlar iyi savunma yapıyor hocam. Yemin ediyorum var ya, Pendik Spor daha çok zorluyor he. Pendik Spor daha çok zorluyor. Bir de gol yememiz yok mu? Yo.
E hadi. Pas. Ben. Ben. Ne var ne var?
Etma. Etma.
Hadi. Samet Akaydın. Kim o? Darvolde. Atmayınca hoca sevinmiyor tabi. At abi pası. Çok güzel pas. İkinci pasımı aktardım maçta. kırk beşinci dakika. Szymanski çekti. Szymanski golünü at. Hocam kalecinin ortaya vurmayacaksın yani. Aç hocam, aç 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 aç. Ortayı aç vurayım. Oradan kafa Allah canını almasın Emre. Top benim, top benim. Artı beş oynanıyor. Szymanski çekti onu Szymanski. Szymanski vurdu, gol. Çok gibi gol.
Sonunda hocam. Sonunda gerçekten.
Yani takip etmeyi unutmayın diyeceğim.
Well, here it is again.
Ara sahneler kasıyor F C'nin.
Goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and then the finish is fairly simple in the end.
Devam. Yani oyunla kaynaklı.
That's a good goal.
Normal şeyle değil. Bu oyun böyle değildi abi. Hep sen oturduğunda oldu bak. Ya. Hadi abi Dzeko bastır.
Oyuna biraz fazla sövmüş olabilirim hocam.
Top nerede lan, göremedim ya. Alkıyor. Hocam bir dakika söyle. Mümkünse kırk beş ile elli beş arası.
<laughs> Neden hocam?
<laughs> Oyundan çıkacağım.
yetmiş bir demek istiyordum.
<laughs> Fazla oynamış. altmış birde çıkıyorum hocam. Çünkü neden? Neden? Üvey teyzesi, vaftiz teyzesi Ankaralı olduğu için altmış birde çıkıyorum ya.
Ne alaka hocam?
Szymanski'nin. altı var ya.
Trabzonlu olaydı bari.
altı var ya.
Onda altmış bir Trabzon oldu.
altı bir. bir ne demek? Tek demek. Ankara tek demek ya.
Hocam içinizde bir Devlet Bahçeli yatıyor bence.
Devlet Bahçeli mi? Senden bazlama.
Çok <laughs> hesap kitap işlerinde bayağı iyisiniz.
Szymanski çekti. Szymanski sürüyor topu. Szymanski şimdi. Szymanski yukarıda çeker mi? Szymanski de oradan at. Kim o? Onun götüne altın göt ödülünü Dzeko'ya layık görüyorum bu sezon. Yani gerçekten altın el var, altın ayak var. Altın göt ödülü de Dzeko'ya gitti bu sezon. <laughs> Hadi hocam. Ben oğlum oynuyorsanız oynayın. Kırmızı kart göreceğim şimdi. Ne oldu, ne oldu? Crespo mu? Topçuyu çalmışlar lan bizde.
Satın almış demek ki hocam.
C F'de. <laughs> Abi son hata. Bak, topu alacağım. Şutumu çekeceğim. Gol olmazsa çıkıyorum. Olursa zaten her türlü çıkıyorum. İzlemiyorum bak. İzlemiyorum bile.
Bunlar top kontrolünde ustalar. Size vermiyorlar.
Çok iyiler hocam.
<laughs>
Topu vermesinler zaten. Fenerliler de istemiyordur. Çünkü Szymanski geliyor vuruyor. Szymanski. İlk iki bölüm çok naif bir insandım. Üçüncü bölüm parayı kırdık. Parayı kırdık yani yeter. Takımı taşıyoruz. sekiz buçuk oynuyoruz. Konferans liginde kimseye gol attı. Oo ne müdahale ettim ama. Şimdi parlament attı. Ryan Kent de. Aha. Şimdi atar mıyım ben bunu? Plase. Cici.
Easy, easy, easy.
on sıfır hocam.
Ya. İnşallah maç bilgileri, performans, pozisyon tekrarı. Oh oh oh. Maç sonuna simüle. Allah Allah. Ha, benden başka gol atan bile yok oyunda ya. Northland'de X Series berabere kalmış. İşte vesaret. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hank, Frank, Herkel, Merkel. <laughs> Her biri toplansa Szymanski'yi silkmeye kalsalar silkemezler hocam. <laughs> Yalan mı?
Szymanski hepsini silker hocam.
Szymanski herkesi silker. Neyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Allah şanlımaktan katılabilirler. Arasısız katılımıza üye olabilirsiniz. Szymanski